Sanayi ve Ticaret Eski Bakanı Mehmet Dönen, AK Parti İskenderun İlçe Teşkilatı ile M H P İlçe Teşkilatı'na ziyaretlerde bulundu. İlk olarak AK Parti İskenderun İlçe Teşkilatı'na ziyarette bulunan Mehmet Dönen'i, AK Parti Hatay Milletvekili Orhan Karasayar ile AK Parti İlçe Başkanı İbrahim Yaran, AK Parti İskenderun Belediye Başkan Adayı Seyfi Dingil ve bir grup partili karşıladı. Gerçekleşen ziyaretin nezaket kapsamında olduğuna vurgu yapan Sanayi ve Ticaret Eski Bakanı ve Cumhuriyet Halk Partisi Hatay Büyükşehir Belediye Başkan Aday Adayı Mehmet Dönen, siyaset yapan herkesin hizmet etmek için yola çıktığını söyledi.
Amacı bu millete hizmet etmek ve bu hizmeti de sürdürmek çabasında bütün arkadaşlar. Ben önümüzdeki seçim sürecinde gerçekten kavgasız, dövüşsüz, huzur içinde bir seçim atmosferini geçmesini istiyorum. Ve aday arkadaşlarımızın da hepsi hakikaten bu düşünceye uygun arkadaşlar. Bugün şimdi burada sevgili aday arkadaşımız, Seyfi arkadaşımızı hayırlamak için geldik, kutlamak için geldik. Başarılarının devamını diliyorum.
Dönen'in ardından gerçekleşen ziyaretten duydukları memnuniyeti dile getiren AK Parti İskenderun İlçe Başkanı İbrahim Yaran ise siyasetin bir hizmet sanatı olduğuna dikkat çekti.
Siyaset
Yok, şu an değil.
hizmet sanatıdır. Bu sanatı icra ederken bizler oyuncularıyız.
Şu an telefon değişti, WhatsApp yok. Beni bir yarım saat sonra arayabilir misin? Bir saat.
Önemli olan bu icra ettiğimiz sanatı, sanat üzere yüklendiğimiz rolümüzü toplumun menfaatine, memleketin güzelliklerine ve menfaatine kullanabilme yeteneğimizi ön plana çıkarmaktır. Bu anlamda bu memlekette yaşayan her insanımızın bu gönülde, bu yapıda, bu coşkuda olduğuna inanıyorum. Elbette ki bütün vatandaşlarımız eşittir, bütün vatandaşlarımız yeteneklidir. Her üzerine aldığı görevi mutlaka layıkıyla yapabilme gayret ve çabası içinde olmuşlardır.
Sona eren ziyaretlerin ardından Milliyetçi Hareket Partisi İskenderun Ulu Cami Caddesi Seçim Bürosu'nda ziyaret eden Dönen'i, M H P İskenderun Belediye Başkan Adayı İbrahim Gül ve M H P İlçe Başkanı Turan Bozkurt ve birçok partili kapıda karşıladı. Ziyaretten duyduğu memnuniyeti dile getiren M H P İskenderun Belediye Başkan Adayı İbrahim Gül, bu ziyaretin kendilerine moral ve güç verdiğini söyledi.
Uzun yıllar
Hatay'ımıza milletvekili olarak ve Sanayi Bakanı olarak hizmet etmiş değerli bir siyaset adamı, değerli bir büyüğümüz, seçim büromuzu çalışma arkadaşları birlikte ziyaret ettiler. Biz bu ziyaretten memnun olduğumuzu kendilerine iletmek istiyoruz. Bize moral ve güç vermiştir. Biz kendilerine çok çok teşekkür ediyoruz. Ben Sayın Bakanıma sözü bırakıyorum. O da birkaç kelime söylemek istedi. Tekrar hem Milliyetçi Hareket Partisi adına hem de şahsım İskenderun Belediye Başkanı adayı olarak kendilerine hoş geldiler diyorum.
M H P İskenderun Belediye Başkan Adayı İbrahim Gül'ün ipi göğüslemesini temenni ettiğini söyleyen Mehmet Dönen ise Gül'ü evladı gibi gördüğünü söyledi. Dönen sözlerine şöyle devam etti.
Selamlayarak sözlerime başlamak istiyorum. Bir seçim sürecine girdiniz.
Çektin mi abi?
Bu seçim sürecinde sizlere başarılar diliyorum. İbrahim, tabii İskenderun'a hizmet etmek için yola çıkmış arkadaşlarımızı bugün tek tek ziyaret ettik ve hepsine başarılar diledik. Bu seçim gerçekten burada bir şölen havasında gidecek umudundayım. Bütün arkadaşlarımız olgunluk içerisinde bu seçimi götürecekler. Bunlar tabii ciddi bir yarış içindeler. Bu yarışta iyi koşan kazanacak. Umut ediyoruz ki İbrahim hepsinden genç. Daha iyi koşar, daha çabuk ipi, ipi göğüsler diye düşünüyorum. Tabii İbrahim bizim İbrahim bizim kendi evladımız gibi. Hiçbir zaman ayrım yapmadık. Başka partilerden bile olsak her zaman bir abi kardeş ilişkisini devam ettirdik. Hiçbir zaman biz kendimizden ayrı görmedik. Ben hiçbir zaman İbrahim'i, aynı zamanda nikah şahidiyim. Bizim de eniştemiz İbrahim. Hiçbir zaman ayrı gayrı görmedik. Sağ olsun kendisi de öyle. Ama bu bir seçim. Bu seçimde herkes kendi düşüncesine göre veya daha iyi hizmet vereceğine inandığı insanlara oy verir. Siyasi partiler elbette ki seçimlerde önemli aktörler, demokrasinin önemli aktörleri. Ama bu yerel seçimlerde siyasi partilerden daha çok Kişilerin o beldeye vereceği hizmetler, projeler daha önem taşımakta. Onun için daha iyi projelerle, bu toplumu daha iyi motive ederek, birliğini, bütünlüğünü toplumun daha iyi sağlayarak ve İskenderun'u yaşanabilir bir kent, daha iyi yaşanabilir bir kent haline getirmek için mücadele vereceklerini görüyorum, verdiklerini görüyorum. Dün belediye başkanımız olan, şimdi yine Cumhuriyet Halk Partisi'nden aday olan Yusuf Civelek'i ziyaret ettik. Ona da başarılar diledik. Az önce Seyfi Dingil'i ziyaret ettik. Ona bir başarılar diledik. Şimdi işte kardeşimiz İbrahim Gül'ü ziyaret ediyoruz ve ona da başarılar diliyoruz. Az önce Nazım Culhay'ı da ziyaret ettik. O Arsuz aday olarak ona da başarılar diledik. Biz burada daha önce siyaset yapmış insanlar olarak bu kardeşlerimize elimizden gelen yardımı yapmak zorundayız. Bize ne düşerse bütün yarın seçildiklerinde, seçilmeden önce bu kardeşlerimize bize yardımcı olmak düşer. Onun için huzurunuzda bütün adaylarımıza başarılar diliyorum ve Sayın İbrahim Gül'e de başarılar diliyor ve ipi göğüslemesini diliyorum.